Bir tane top böyle çantaya asmak için aldım. Bayağı güzel duruyor. Siz de yorumlara gelin bu arada. Ne istiyorsanız ya da daha fazla video istiyorsanız lütfen yoruma yazın. Bir tane böyle bir silgi aldım. Bakayım, Spider-Man'liymiş. Şöyle üstte de silgi toplamak için bir yer var. Ben bayağı sevdim ama biraz küçük geldi bana normale göre. Yani şundan, şuna bakalım. Yangın tüpü şeklinde kalem. Bir sürü var içinde. Bakalım nasıl yazıyormuş. Deneyelim burada. Bu kağıtta fazla belli olmuyor ama iyi yani. Bir normal kağıtta bakalım. Normal kağıt. Daha belirgin tabii ki. Daha iyi duruyor. Bunu kapattık. Devam ediyoruz. Bunları buraya koyalım. Bir tane de bu şekilde var kalem. Bir sürü çıkartayım böyle. Şurada simli bir pul var. Çok güzel. Açıyorum. Bu da aynı şekilde küçük bir işaretleme kalemi işte. Ya da tik atmak için güzel oluyor. Bunu deneyeceğiz birazdan. Bu kalemi kaldırayım. Bu da içine parfüm koymak için bir kolye. Kokuyu koyuyorsunuz, direkt sizinle beraber kalıyor. Şöyle geri kapatayım. Gayet kaliteli. Bu arada Temu'dan aldığım zincirlerde hiç bir kararma falan olmuyor. Bu da aldığım el kaykayı. Daha henüz hiç kullanmasını falan